Sorumuzda boyutları şekildeki gibi olan buzdolabının üst kapağının kısmında sıfır virgül üç santim uzaklıkta bir tane ekran varmış. Sinan'ın boyu ekranın altında, Yusuf'un boyu ise üstünde. Biz boyları farkını ifade eden eşitsizliği bulmak istiyoruz. Bakın öncelikle burada Yusuf'un boyunu elde etmeye çalışırsak ben bunun aslında buradaki buzdolabının tamamından ikisini topladığımda iki metreden kısa olduğunu görüyorum. Aynı zamanda bakın burası sıfır üçgen. Bunun altında kalan kısım ikiden sıfır üç çıkardığımda bir nokta yedidir. Bunun ise üzerindedir. Yani büyüktür bir nokta yedi diyebilirim. Aynı şekilde Sinan'ın da boyunu hesaplamaya çalışalım. Bakın Sinan alt kısmın daha üstünde. Yani Sinan'ın boyu o zaman buradaki bir buçuktan büyük olacakmış. Aynı zamanda burada sıfır üç çıkardığımızda burası neydi? bir nokta yedi. Bakın bunun da altında olduğu için bir nokta yediden de küçük olacakmış. Ama biz boylarının farkını bulmak istiyoruz. O zaman arkadaşlar eşitsizliklerde taraf tarafa çıkarma diye bir şey olmazdı. Yani ben y eksi s'yi bulmak istiyorsam y'ye bağlı eşitsizliğimi aynen yazıyorum. iki bir nokta yedi diyelim. Eksi s elde edebilmek için buradaki eşitsizliği ise eksiyle çarptığımda bakın burada eşitsizliğim yön değiştirecek. Yani eksi bir buçuk büyük olacak eksi s'den, bu da eksi bir nokta yediden büyük olacak. Demek ki bunun alt sınırı eksi bir nokta yediymiş, üst sınırı da eksi bir buçukmuş. Şimdi elde ettiğim bu eşitsizlikleri taraf tarafa topladığımda y eksi s'nin biz sıfırdan büyük olup sıfır nokta beşten küçük olduğunu elde ettiysek cevabım da B şıkkı olur. Sorumuzda bir okulun mühendislik fakültesini kazanan öğrencilerin sayısı ve kazandıkları bölüm yukarıda tabloda verilmiş olup her bölüme en az bir kişi kazanmıştır. Yani buradaki değerlerimizin hiçbiri sıfıra eşit olamazmış ve bize böyle bir bağıntı verildiyse öncelikle bakın paydadaki üç ve ikiden kurtulabilmek için buradaki eşitsizlikteki tüm sayılarımı altı ile çarparsam pozitif bir sayıyla çarptığım için eşitsizliğim yön değiştirmeyecek ve buradan iki x'in aslında üç y'den büyük olduğunu, onun da altı ile üçü sadeleştirirsem iki z'den büyük olup üç m ve burası da iki n olarak sıralamamı yapmış olayım. Şimdi biz buradaki öğrenci sayılarının az olmasını istiyorsak bakın öncelikle n'ye sıfır veremiyoruz. En az bir kişi kazandı dediği için ben burada n'ye bir verdiğimde burası iki olacak. E ben en küçük değerleri bulmak istiyorsam bakın m'ye de bir verebilirim ve o zaman burası üçe eşit olur. Şimdi üçten büyük ikinin katı olacaksa dört olduğu durumda z'ye iki vermeliyim.
dörtten büyük üçün katı olacaksa altı olup y'ye iki vermeliyim. altıdan büyük ikinin katına da en az sekiz vermeliyim ve bu durumda da x değeri dörde eşit olur. Şimdi birinci öncülde hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş ya. Mühendislik fakültesini kazanan en az on öğrenci vardır denmiş. Gelin bunların hepsini toplayalım. altı, sekiz, dokuz, on. Evet, en az on öğrencimiz olacak. Yani birinci öncülüm doğru olacak. İkinciye bakarsak inşaat mühendisliğini kazanan öğrenci sayısı, yani buradaki y değeri gıda mühendisliğini kazanan öğrenci sayısından yani z'den fazladır denmiş. Şimdi bakalım. Biz şu an burada verdiğimiz değerlerde ikisine eşit değerleri verdik. Gördüğünüz gibi y değeri z'den büyük olmak zorunda değil. Dolayısıyla ikinci öncülünü direkt olarak elemiş olduk. Üçüncüye bakarsak kimya mühendisliği bölümünü kazanan öğrenci sayısı en azdır denmiş. E, en az buradaki n değerim. Şimdi ben burada n'nin en az olduğunu biliyor muyum? Bakın biz en küçük değerleri vermek için n'ye bir vermiştik. Ama mesela ben burada n'ye dört değerini verirsem burası sekiz olacak. E, o zaman m'ye üç verdiğimde bakın iki kere dört, üç kere üç. dokuz değeri sekizden büyük olmayı sağlarken ben burada n'ye dört değerini, m'ye ise üç değerini verdim. Gördüğünüz gibi burada n değeri en küçük değeri almamış oldu. Yani üçüncü öncülümde yanlış olduysa cevabım A şıkkı olur.
Bir mahallede bulunan apartmanların yaşları bize verilmiş. Ada X yaşında, Bahar apartmanı Y, Candan apartmanı ise Z yaşındayken burada yapıldıkları yılları hatırlatan Muhtar Ahmet amca eğer Ada apartmanı iki yıl önce, Bahar üç yıl sonra yapılmış olsaydı üçünün de aynı yılda faaliyete geçmiş olacaktı demiş. Yani yaşları aslında birbirine eşit olacaktı. Şimdi Ada iki yıl önce yapılsaydı aslında bugün iki yaş daha fazla olacaktı. Bahar apartmanı üç yıl sonra yapılmış olduğu durumda üç yaş üç yıl daha küçük olacaktı. Yani y eksi üç olacaktı. Z de zaten Z'ye eşit olacaktı. İşte bu durumda yaşlar birbirine eşitse, bakın ben bu eşitliği ele aldığımda hepsini Z'ye bağlı şekilde yazarsak Y, Z artı üçe eşit olacak. Bu ikisini ele aldığımda X'i tek başına bırakırsam Z eksi iki, e, Z zaten Z'ydi. O zaman bakın biz Y'nin Z artı üç ile en büyük olduğunu, Z'nin ortanca olduğunu, X'in de Z'den iki eksik olduğunu biliyorsak X'in de en küçük olduğunu biliyoruz ki buradan sıralamam Y büyük Z büyük X olup cevabım B şıkkı olur. Sorumuzda Kaan yeterlilik sınavında iki branştan çıkan soruları tam olarak çözerse başarılı olacağını düşünüyor. Yapacağı seçimlerle ilgili de alması gereken geçme notunu nasıl hesaplıyormuş bakalım.
Matematik ve fen bilimlerini seçerse geçiyormuş. Yani M artı F'nin tamamını yaptığında işte buradaki geçme notundan daha büyük ya da geçme notuna eşit bir puan alıyor. E buradaki geçme notuna da X dersem bakın bu X'ten büyük ya da eşit olacak. Fen ve Türkçeyi seçerse geçmiyormuş. O zaman fen artı Türkçe aslında buradaki X'ten küçük olacakmış. Türkçe ve matematiği seçtiğinde ise buna da T artı M diyelim. Geçme notunu tam olarak aldığını hesaplamış. Yani bu da X'e eşit olacakmış. Şimdi gelin bunları mukayese etmeye çalışalım. Bakın burada M artı F X'ten büyük ya da eşit olduğu için en büyük değerim olacak. Bu büyük eşit diyelim. Ortaya X'i koyduğumda T artı M'ye, F artı T de X'ten küçük olduğu için bakın en küçük olacak. Buraya da F artı T'mizi yazalım. Şimdi öncelikle bu ikisini mukayese ettiğimde M'ler birbirini götürecek. F büyük eşit T olacak. Aynı şekilde bu ikisine bakarsak burada da T'ler birbirini götürecek. Bakın burada da M'nin F'den büyük olduğunu elde edeceğiz. O halde buraya M'nin F'den büyük olduğunu da yazarsak sıralamamızı elde etmiş olduk. M'nin F'den büyük, F'nin de T'den büyük eşit olduğunu bulduysak sorumuzun cevabı D şıkkı olur.
Sorumuzda tabloda bir kutuda yer alan şekerlerin renkleri ve adetleri verilmiş ve şeker adetleri sıfırdan farklı olup adetler arasında da böyle bir bağıntı varmış. Hemen gelin bunu tekrar şöyle yazmaya çalışalım. üç C, iki D ve burası da üç E. Şimdi öncelikle torbadaki en az şeker adedini bulmak istiyorsam bakın buradaki A, B, C, D harflerimin her birinin pozitif tam sayılar olduğunu biliyorum. O zaman verebildiğim en küçük tam sayı değerlerini vererek başlayayım. Bakın E'ye bir verdiğimde burası üç olacak. üçten büyük ikinin en küçük katı dört olup o zaman ben D'ye iki verebilirim. dörtten büyük üçün katı olan en küçük sayım altıdır. Yani bunu sağlayan C değeri iki olmalı. altıdan büyük olup üçün katı olacak. En küçük dokuz olmalı ve B'ye en az üç değerini vermeliyim. dokuzdan büyük olup ikinin katı olacaksa en az on olmalı ve bu durumda da A'ya beş değerini vermeliyim. Şimdi en az şeker toplamım bakın sekiz, on, on iki ve bu toplam minimum on üçe eşit oldu. Yani birinci öncülüm doğrulanmış oldu. İkinciye bakarsak torbada en fazla kırmızı şeker vardır denmiş. Şimdi arkadaşlar buradaki kırmızı şeker adedim A. En büyük değerim A olur mu? Şimdi hepsini ikiye böldüğümde burası üç bölü iki B, burası üç bölü iki C olacak, burası D olup burası da üç bölü iki E olacak. Bakın A değerimiz zaten D'den daha büyük. B, C ve E'nin bir buçuk katından da daha büyükse yani ikinci öncülümde doğrulanmış oldu. Üçüncüye bakarsak yeşil şeker sayısı yani C'nin beyaz şeker sayısından fazla olduğu söylenmiş. Bakalım C D'den her zaman büyük olur mu? C ile D arasındaki ilişkiye bakarsak bakın üç C
Değerim iki D'den büyük, yani C değerim aslında iki bölü üç D'den büyük. Yani bu bunun birden daha küçük bir katı olduğu için her zaman doğru olmak zorunda değil. Hemen bunu bir örnek üzerinden göstermeye çalışalım. Bakın mesela ben D'ye dört verdiğimde burası sekiz olup e, buranın dokuz olduğu durumda C üç olacak. Gördüğünüz gibi C değeri D'den daha küçük oldu. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlış olduysa cevabım D şıkkı olur. Sorumuzda sirke, limon suyu, nar ekşisi bileşenlerinden ikisi karıştırarak asitlik derecesi ayarlanan bir sos ikram edildiğinde buradaki asitlik derecesine A demiş olursak sirke ve limon suyunu seçtiğinde aştığını, yani S artı L'nin buradaki asitlik derecesi olan A'dan büyük olduğunu söyleyebilirim. Sirke ve nar ekşisi seçtiğinde aşmıyorsa demek ki bu A'ya eşit ya da A'dan küçük olacak. Limon suyu ve nar ekşisini seçtiğinde ise tam olarak yakaladığını, yani bunun da A'ya eşit olduğunu söylemiş olalım. Şimdi biz kendimize A'yı baz aldığımızda bakın S artı L A'dan büyük olduğu için buradaki en büyük asitlik derecesine sahip. Daha sonra L artı N direkt olarak asitlik derecesine eşit olduğu için ortaya alınmalı. S artı N de A'dan küçük ya da eşit olduğu için bakın L artı N'ye eşit ya da bundan küçüktür diyebilirim. Şimdi öncelikle bu ikiliyi ele aldığımda bakın L'ler birbirini götürecek. S değerim N'den büyük olacak. Bu ikiliyi de ele alırsak N'ler birbirini götürecek. Yani L değerim S'den büyük ya da eşit olacak. O zaman L büyük eşit S, o da büyük N dersek buradan sorumun cevabını A şıkkında elde etmiş olacağım. Sorumuzda her hücresi eşit sürede dolan sekiz hücreden oluşan siyah, gri, beyaz hücreleri sırasıyla dolu, bir kısmı dolu ve boş olduğunu gösteriyormuş. İki hücre tam dolu olan bu batarya şarja takıldıktan on iki dakika sonra şekil birdeki görünüme sahip oluyormuş. Şimdi öncelikle bu ikisinin zaten tam dolu olduğunu görüyoruz. Demek ki on iki dakikalık sürede bakın buradaki bir bataryanın dolma süresini biz x dersek aslında burası iki x'ten büyük olacak ama üçüncü bataryam tam dolu olmadığı için aslında üç x'ten küçük olacak. Öncelikle devam etmeden hemen buradan şöyle sollu sağlı bakalım ve x değer aralığını bulmaya çalışalım. Ben iki x'in on ikiden küçük olduğunu biliyorsam her iki tarafı ikiye böldüğümde x altıdan küçük olacak. on ikiden de üç x'in büyük olduğunu biliyorsam her tarafı üçe böldüğümde x değerim dörtten de büyük olacak. Şimdi gelin bu ikisini birleştirelim. Bakın x değerimiz dört ile altı arasındaymış. Şimdi tamamı boş olan bu bataryanın şekil ikideki görünüme geçmesi için gereken süre dakika cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Arkadaşlar tamamı boşken öncelikle buraya bakarsak bir, iki, üç, dört, beş x'ten fazla olduğunu görüyoruz buranın. Aynı zamanda burası tam olarak dolmadığı için altı x'ten de küçük olduğunu görüyoruz. O zaman öncelikle ben beş x elde etmek istiyorsam her tarafı beş ile çarptığımda bakın
beş x'in yirmiden büyük, otuzdan küçük olduğunu söyleyebilirim. altı x için de her birini altı ile çarparsam yirmi dört ile otuz altı arasında olacak. Yani buradaki süreme S dersem bakın beş x'in en küçük değeri işte bu yirmiden büyük olup altı x'in en büyük değeri ise otuz altıdan küçük olacakmış. O zaman bu aralıkta alabileceğimiz tam sayı değerlerimizde otuz altıdan yirmiyi çıkartırsak oldu on altı. İkisi de dahil olmadığı için bir daha çıkarttığımda bu aralıkta on beş tane tam sayı değerim olup cevabım da C şıkkı olur. Sorumuzda eşit kollu bir terazide terazinin kefelerine konan ağırlıklar eşit olduğunda terazinin dengede durduğu bize söylenmiş. Şimdi tabloda verilen dört meyvenin ağırlıkları da verilmiş ve rastgele ikisini seçip eşit kollu teraziye koyduğumuzda dengenin sadece bir kez sağlandığı, yani bu eşitliğin sadece bir durumda yakalandığı bize söylenmiş. Portakalın ağırlığının alabileceği değerler toplamında bulmamız istenmiş. Şimdi bakın eğer bu ikisi birbirine eşit olursayla başlayalım. O zaman burada üç x artı on beş değerimle iki x artı yirmi değerim birbirine eşit olmalı. Yani bunu sağlayan x değerim de beşe eşit olmalı. Şimdi x beş iken buradaki tüm meyvelerimizin bir ağırlıklarını bulmaya çalışalım. Bakın burası on beş artı on beşten otuz olacak. Zaten ikisinin eşit olduğunu biliyorum. Ama burada da x'e beş koyduğumda otuz olacak. Burada da beş koyduğumda yirmiye eşit olup burada üç tanesi dengede oldu. Dolayısıyla x değerim beşe eşit olamayacak. Yani elma ile armut birbirine eşit olmayacakmış. Hemen bu ikiliyi ele alırsam üç x artı on beş değerimin x artı yirmi beşe eşit olduğu durumda iki x eşittir on, x eşittir beştir. Bakın x'in beş olamayacağını zaten söylemiştik. Şimdi bu ikiliyi ele alırsam üç x artı on beş zaten üç x artı beşe eşit olamaz. Çünkü x'ler birbirini götürürken on beş değerim beşe eşit olamaz. O zaman hemen bunları silelim ve elmayı bitirdik. Geçelim artık armutla olan eşitliklere. iki x artı yirmi eşittir x artı yirmi beş olsaydı buradan x değerim beş olurdu ki zaten x'in beş olamayacağını bulduk. Bu ikisi eşit olsaydı yani iki x artı yirmi üç x artı beşe eşit olsaydı bakın x değerim on beş olurdu. Şimdi bakalım x on beş iken sadece iki tanesi birbirine eşit olabiliyor mu? O zaman ben şu an bu ikisinin eşitliğini kullandım. Diğerlerinde x yerine on beş koyduğumda altmış, burada on beş koyduğumda otuz, yirmi daha elli olacak. on beş koydum kırk ve bakın burası elli oldu. Sadece iki tanesi dengede kaldıysa evet x değerim on beşe eşit olabilirmiş.
Bir de gelin buradaki muzla portakalın eşitliğini kullanmaya çalışalım. X artı yirmi beşin de üç x artı beşe eşit olduğu zaman bakın iki x değerim yirmiye, bunu sağlayan x değerim de acaba ona eşit olabilir mi dersem, o zaman x'in on olduğu durumda ağırlıklarımı tek tek inceliyorum. kırk beş oldu, on koydum kırk oldu. E on koyduğumda zaten bunların birbirine eşit ve otuz beş otuz beş olduğunu görüyorum. Demek ki benim x değerim on da olabilirmiş ama sorunun benden istediği portakalın ağırlığının alabileceği değerler toplamı, yani üç x artı beş değerini bulmak istiyorsam x'e on koyduğumda zaten otuz beş geliyordu. on beş koyduğumda da burası elli geldiğine göre ikisinin toplamı seksen beş olup cevabım D şıkkı olur.